Sen de mi bana dua ettin? Benim için mi?
Şu an, şu anda bu gereksiz şeyleri değil bir tek kendini düşün, tamam mı? İlaçlarını düşün, tedavini düşün. Bir de ne zaman iyi olacağını. Benimle böyle şeyler hakkında konuşma. Ben bir şeye ihtiyacın olursa dışarıda olacağım. Acil durum zili var. Zile basarsın.
Ah!
Savi, Savi. Ne oldu? A- a- acıyor mu? Ne yapayım? Doktor, doktor çağırayım.
Bana dua mı ettin diye sorduğumda hayır demedin. Sen gerçekten